Merhaba arkadaşlar, bugün sekizinci ünitemiz olan mektup ve e-posta ünitesine başlayacağız. Fakat bu dersimizde sadece mektup türünü göreceğiz. Nelerden bahsedeceğiz? Önce onlardan biraz söz etmek istiyorum. Mektup türüne bakacağız. E, mektup türüne genel bir bakış yapacağız. E, dünya edebiyatındaki ilk mektup türünü veren kişilere ve Türk edebiyatındaki ilk mektup türünü veren kişilere bakacağız. Daha sonra Türk edebiyatını biliyorsunuz ki dönemlere ayırarak inceliyoruz. Bu dönemlerdeki mektup örneklerine bakıp nasıl mektup yazılıyor, hangi özelliklere sahip olduğunu görüp bu üniteyi de, daha doğrusu bu konuyu da bitireceğiz. Mektup kelime olarak yazılı nesne, yazılmış şey anlamlarını karşılamaktadır. Kökeni aslında kelime olarak Arapçadan gelmektedir. E, tanımına baktığımızda uzakta bulunan herhangi bir kimseye gönderilen veya kuruluşlar arasında haberleşmeyi sağlayan yazılar olarak görüyoruz. Bir duyguyu ve dileği aynı zamanda karşı tarafa iletmek amacıyla da mektup yazılıyor. Konu sınırlaması olmadan bütün hayatı içine alabilen, yazanın iç dünyasını, dünyaya ve hayatına bakışını yansıtan bir tür olarak da mektubu aslında tanımlayabiliriz. En eski edebiyat türü olarak görülen mektubun yazıyla yaşıt olduğu da söylenen cümleler arasında. Mektubun gelişimi ve ilk mektup örnekleri. Mektup türünün en eski örnekleri Mısır'da ortaya çıkmış. Mısır firavunlarının yazmış oldukları diplomatik mektuplar ilk eski mektup örnekleri olarak tarihimize geçmiştir. Bu da yaklaşık olarak milattan önce on dördüncü ve on beşinci yüzyılları kapsamaktadır. Bu mektuplar e, Hitit krallarının Boğazköy arşivinde yer alan mektuplarda ikinci ilk mektup örnekleri olarak da tarihimizde yer almaktadır. İslamiyet'i yaymak amacıyla da Mısır ve Bizans hükümdarlarına gönderilen mektuplar bu türün bilinen ilk örneklerinin arasında yer almaktadır. on beşinci yüzyılda kağıdın bulunmasıyla mektuplar yoğun olarak kullanılmaya başlanmıştır diyebiliriz. E, gördüğünüz gibi iki tane mektup örneği görseli yerleştirdim sunuma. Bunlardan şu sol taraftaki e, Mısırlara ait olan diplomatik mektuplardır. Sağ tarafta gördüğünüz ise İslamiyet'i yaymak amacıyla hükümdarlara gönderilen mektupların bir örneğidir. Edebi bir tür olarak mektubun gelişmesi Latin edebiyatına dayanmaktadır. Yani Latinler sayesinde mektup türü aslında dünyaya kazandırılmıştır diyebiliriz. E, Cicero bu türe kimlik kazandırmıştır. Cicero'nun yaşadığı dönemde mektuplar tabii ki günümüzde olduğu gibi dosya kağıdına yazılmıyor. Balmumu tabletlerine veya papiruslara yazılmaktaydı. Böylesine zor bir araçla da olsa onun yazdığı düşünülen mektuplar yaklaşık dokuz yüz adet civarında Cicero'nun mektupları kişisel özelliklerinin yanı sıra aslında yazıldığı döneme de ayna tutan e, özelliklere sahip. Milattan önce altmış sekizden itibaren e, yirmi beş yıla yakın aslında Cicero mektup yazmayı sürdürmüştür. Bugünkü anlamıyla mektubun kullanılması on altıncı yüzyıldan sonra olmuştur. Ardından Fransa, İtalya, İngiltere ve Almanya'da fazlasıyla bu tür yankı uyandırmıştır ve örnekleri verilmeye başlanmıştır. Avrupa'da Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi yazarlar sıklıkla mektup türünde eserler vermişlerdir. Ekranda iki tane mektup örneğimiz var gördüğünüz üzere. Birincisi Jean-Jacques Rousseau'nun imzasını taşıyan bir örnek. İkincisi de yine imzasından tanıdığımız Voltaire'e ait bir mektup örneğidir. Şimdi Türk Edebiyatı'nda mektuba baktığımızda Türk Edebiyatı'nda da mektup eski zamanlardan beri kullanılan bir edebi tür aslında. Türkler Anadolu'ya yerleşmeden önce bile mektup türünü kullanmışlardır. Özellikle de Uygur prenslerinin yazdığı mektuplar Türk tarihinin ilk örneklerini oluşturuyor. E, Mevlana bildiğimiz bir kişilik aslında. O da on üçüncü yüzyılda yazdığı mektuplarının olduğu bilinmekte. Posta pulu ilk kez Tanzimat döneminde kullanılmıştır. Tanzimat dönemi biliyorsunuz ki bizim batıya aslında açılmak için ilk ataklar yaptığımız dönem. Bu dönemde bayağı batılı örnekleri vermeye başlıyoruz. E, posta pulu da ilk kez Tanzimat döneminde kullanılmaya başlanıyor. Ve yine bizim Türk Edebiyatı'ndaki mihenk taşlarımızdan bir kişilik olan Şinasi, Türk Edebiyatı'ndaki modern mektuplaşma türünü annesine yazdığı mektuplar ile başlatıyor. E, sunumun başında da söylemiştim aslında biz Türk Edebiyatı'nı çeşitli bölümlere ayırarak inceliyoruz. Aşık Edebiyatı da bu bölümlerden birisi. Aşık Edebiyatı'nda mektup, gam yükü, gönül dili, çile bohçası gibi isimlerle anılmıştır. E, divan edebiyatında da mektup ismi ile adlandırılmadan önce tabii ki eski edebiyatımızda inşa yani düz yazı olarak isimlendirilmekteydi. Yani mektup türünü inşa olarak isimlendiriyorlardı, öyle kullanıyorlardı. Fuzuli'nin yazdığı Şikayetname adlı eser bizim ilk önemli mektup örneğimizi oluşturuyor aslında. Fuzuli de yine divan edebiyatı zamanında yaşamış bir kişilik. Bu yüzden ilk önemli mektup olarak Fuzuli'nin yazdığı Şikayetname adlı eseri bilmemiz gerekiyor.
Şimdi yine dönemlere baktığımızda Tanzimat Edebiyatı'nda Abdülhamit Tarhan, Namık Kemal ve Muallim Naci'nin bu türde eserler verdiğini görüyoruz. Eserlerinden örnekleri de e, burada görmekteyiz. E, Servet-i Fünun edebiyatında sanatçıların özel mektupları kitap halinde yayımlanmıyor. Servet-i Fünun edebiyatında zaten bunları onuncu sınıfta detaylı olarak göreceğiz. Kişilerin e, bireysel olarak eserler verdiği bir dönem. Bu yüzden e, mektupları özel olarak yayınlanmıyor. Milli Edebiyat döneminde toplumsal olaylar nedeniyle yazılmış eserler fazla değildir. E, bunun içinde Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'in mektupları ancak bir sonraki dönem olan Cumhuriyet döneminde yayınlanmaya başlıyor. Cumhuriyet Edebiyatı'nda Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya Osman Sabah'a Diyarbakır, Paris'ten yazdığı çeşitli mektuplar var. Bunlar da Cumhuriyet döneminin önemli örneklerinden birisi. Bunun dışında hangi kişilikler eser vermiş mektup türünde? E, Nazım Hikmet, Orhan Veli Kanık, Halit Ziya Uşaklıgil ve Aziz Nesin gibi sanatçılar da tabii ki çeşitli eserler vermekte. Mektup çeşitlerine baktığımızda tabii ki hem yazılışlarına göre hem de içeriklerine göre mektuplar çeşitli isimlerle adlandırılmakta. Mektupları biz dört grupta inceleyeceğiz. Birincisi özel mektuplar, ikincisi edebi mektuplar, üçüncüsü resmi mektuplar ve son grup olarak da iş mektupları olarak gruplandıracağız. Özel mektuplara baktığımızda özel mektuplar aslında birbirleriyle yakın ilişkideki insanlar arasında yazılan mektuplar olarak adlandırılır. E, bu mektupların içeriği sadece yazan ve yazılanı ilgilendiriyor aslında. E, yazılma açısından katı kuralları veya konu sınırlaması yoktur. Fakat karşılıklı konuşma gibi bir sıradanlık da özel mektuplara hakim değil. Tabii ki açık ve anlaşılır bir dil ile yazmam gerekiyor. Mektubu yazan kişi ilgi çekici bir giriş yapar. Kendisi hakkındaki bilgileri yazar. Karşıdaki kişiyi, yani mektubu yazdığı kişiyi bilgilendirir. Ardından karşı taraftaki kişiden haber sorulur. Mektubu yazma sebebi bildirilir ve iyi dileklerle mektup sona erdirilir. Özel mektuplar konularına göre değişik isimler alabilir. Bunlar nelerdir? Aile mektupları, tebrik mektupları, teşekkür mektupları, davet mektupları gibi.
Mektubun yazılma özelliklerine geldiğimizde tabii ki el yazısıyla yazılması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Kalem olarak siyah veya mavi tükenmez kalem ya da mürekkepli kalem tercih edilmelidir. Mektuba başlarken kesinlikle yazdığımız kişiye hitap ile başlamamız gerekmekte. Sağ üst köşeye mektubun yazıldığı tarih yerleştirilmelidir. Sağ alt köşeye ad soyad yazıldıktan sonra mutlaka imzamızı atmamız gerekiyor. Sol alt köşeye de mektubun altına hemen adres yazılması gerekmekte. Şimdi iki tane örneğimiz var. Özel mektup örneği. Tabii ki yine sağ üst köşeye tarih yer alıyor. Bundan sonra tabii ki mektuba başlarken hitap cümlesiyle başlıyorum. Mektubu yazıyorum. Ardından adres ve imzamı atarak ve ismimi yazarak mektubu bitiriyorum. İkinci grubum edebi mektuplar. Tabii ki bunun aslında içeriğini isminden çıkarabiliriz. Şair ve yazarların kendi aralarında edebiyat dalıyla ilgili düşüncelerini, eser, eserlerini yorumladıkları mektuplara biz edebi mektuplar diyoruz. Bu tür mektuplarda içinde bulunan dönemin özellikleri yer alır. Edebi mektupların üslubu özel mektuplardan farklıdır. Edebi mektuplarda yazarlar yeteneklerini göstermek için süslü, sanatlı bir dil tercih edebilir. Hatırlayalım, özel mektuplarda tabii ki sıradanlık yer almıyor diyaloglardaki gibi, fakat yine de anlaşılır bir dil tercih ediliyor. Fakat edebi mektuplarda, tekrar edelim, şairler, yazarlar yeteneklerini göstermek için sanatlı bir dile başvurabilirler. Divan edebiyatında edebi mektupların toplandığı eserlere mektubat ismi verilirdi. Edebi mektupları da biz aslında kendi içerisinde çeşitli başlıklara ayırıyoruz. Bunlardan birisi kişiden kişiye yazılan mektuplar. Bunu nasıl aklımıza tutacağız? Hem kişiden kişiye yazılacak hem de edebi özelliklere sahip olması gerekiyor. Yani iki tane kişi edebiyatla ilgili veya eserlerle ilgili konuları tartışacak. Bu tür mektuplara yine kişiden kişiye yazılan edebi mektuplar olarak aklımıza kodlayabiliriz. Örnek olarak tabii ki Bedri Rahmi ve kardeşi Sabahattin Eyüboğlu, Bedri Rahmi Eyüboğlu ile Sabahattin Eyüboğlu'nun mektuplarını verebiliriz. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya mektuplarını örnek olarak verebiliriz veya Namık Kemal ile Abdülhamit Tarhan'ın kendi aralarında edebi konuları tartıştığı mektupları gösterebiliriz.
İkinci grubumuz edebi mektupların açık mektuplar. Bunlar da sanatçıların gazete veya dergiler üzerinden birbirlerine yazdıkları mektup türüdür. Güncel bir konu veya edebiyatla ilgili konulardan bahsedilir. Görüşler kamuoyuyla paylaşılır. Yani benim karşımdaki kişiye yazdığım edebi mektupları e, gazetede veya dergilerde paylaştığım zaman bunlara biz açık mektuplar diyoruz. Sanatçıların okurlarına yazmış oldukları mektuplarda bu başlıkta değerlendirilebilir. Üçüncü başlığım olan manzum mektuplarda şiir şeklinde yazılmış mektupları aslında bize anlatmak istiyor. on dokuzuncu yüzyıla kadar şiir türünde fazla eserler verildiği için bu tür en çok divan edebiyatında örnek vermiştir. Tabii ki yine bizim Türk edebiyatında ilk mektup örneğimiz olarak saydığımız Fuzuli'nin Şikayetname adlı eseri manzum mektuplara örnek olarak verilebilir. Mektupların üçüncü türü olan resmi mektuplar, resmi dairelerin veya kuruluşların birbirleriyle yazışmalarını ifade etmekte. Bireylerin de aynı zamanda kurumlara yazdığı mektuplar resmi mektup olarak da değerlendirilmektedir. Bu tür mektuplarda kurum başlığı, konu ve sayı gibi bilgiler de bulunmaktadır. Dil ve anlatım tabii ki resmi dairelere yazdığımız için veya onların kendi aralarında birbirlerine yazdıkları için ciddi olması gerekmektedir. Söylenmek istenen direkt söylenir, detay verilmez. Mektup burası gayet önemli. Eğer alt makama yazılıyorsa, yani benim sahip olduğum mevkiden daha aşağı bir makama yazılıyorsa rica ederim şeklinde, eğer benim sahip olduğum mak- makamdan, mevkiden üst makama yazılıyorsa arz ederim şeklinde bitirmem gerekiyor. Şimdi iki tane örneğimiz var. Yine tarihler, sayı ve konu bildirmem gerekiyor resmi mektuplarda. Son başlığım olarak da iş mektupları, şirketlerin ve ticaret alanlarında iş yerleriyle veya kendi aralarında yaptıkları mektuplaşma türüne iş mektupları diyorum. Açıklayıcı anlatım tercih edilmekte. İş mektupları günlük işlerin dışında ilişkilerin yürütülmesi için gerekli bir tür olarak yer almaktadır. Yine iki tane iş mektubu örneğimiz. Yine şirketlerin kendi arasında yaptıkları konuşmaları anlatıyor aslında ve tabii ki teşekkür ederiz şeklinde sonlandırıyorlar.
Bir tane sorumuz var. Sorumuza baktığımızda bu aslında sınavda Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir soru. Aşağıdakilerden hangisi edebiyatımızda ünlü bir mektuptur? Şıklara baktığımızda aslında bir tanesi kendini ele veriyor. E, Şikayetname adlı eser Fuzuli'nin divan edebiyatı zamanında, hatta görmüştük, manzum mektup olarak yazdığı bir eser. Bu yüzden doğru cevabım Bursa. Şair ve yazarların kendi aralarında edebiyatla ilgili düşüncelerini, dönemin eserlerini yorumladıkları mektuplardır. Bu cümlede sözü edilen mektup türü aşağıdakilerden hangisidir? Şair ve yazarlar dediğinde zaten bize hangi kelimeyi çağrıştırması gerekiyordu? Edebiyat. Yani edebi mektup doğru cevabım. Şimdi çeşitli boşluk doldurma sorularına bakalım. Cevaplarını söyleyeceğim, yazmayacağım. E, sunumun ardından siz de e, paylaştığım yerden alıp kendiniz çalışmalar yapabilirsiniz. Edebi mektupların toplandığı eserlere biz ne ismini veriyorduk? Divan edebiyatında mektubat, edebi mektupların toplandığı eserlerdir. Mektup türüne ilk kez nerede rastlanılmıştı? Mısır'da ilk defa mektup türünün örneği verilmiştir. Fuzuli'nin yazdığı Şikayetname edebiyatımızda önemli mektuplardan birisidir. E, tabii ki batıya açıldığımız dönem olan Tanzimat devrinde, Tanzimat döneminde posta pulu ilk defa kullanılmaya başlandı. Edebiyatımızda modern mektuplaşma Şinasi'nin annesine yazdığı mektuplarla başlar. Şirketlerin kendi aralarında yazıştıkları mektup türüne iş mektupları denir. Mektuplarda sağ üst köşeye biz ne yazıyorduk? Tarih, sağ alt köşeye ise imza ve ad soyad yazılmalıdır. Yakın ilişkileri olan kişilerin yazıştıkları türe, yazıştıkları mektup türüne özel mektuplar denir. Çeşitli sorularla mektup konusunu tekrar etmiş olduk. Siz de e, soru bankasından ve bu boşluk doldurma sorularını çözerek tekrar yapma fırsatı bulabilirsiniz. Bir sonraki konumuzda görüşürüz.